Mert Sevinç, Borçkalıyım, yetiştiriciyiz. Bu es doğduk doğalı bu işin içindeyiz. Uğraşıyoruz. İyi mi söylüyorlar? Şu ana kadar daha bir iyi tarafını göremedik. İnşallah bundan sonra açılır, iyi olur diye niyet düşüncemiz öyle. Halk yok. Pazara gelip giden yok. Ee, gelip giden de işte muhabbete. İşte biz hep böyle e, hep böyle ateş yakıyoruz.
Çay var, çay da var, çay da var.
Kendi aramızda bazen kurban et, burada koyunu biz kendimiz kesip kendimiz yiyoruz.
Okey almıyorlar.
E, aramızda para topluyoruz öyle. Başka bir şey yok. Satış var, yok mu? Var. Satış var ama halk yok. Şu an halk yok. Yağakta para yok. E, borç olmaz olur mu? Bu mallara parayla alınmış. E gidi adamlar bayramı bekliyor. Bu mallar satılacak, para ödenecek. Bu mallar satılmazsa kredi çekilecek.
Bir de burada borçlu gitmek de var.
Kredilere faiz ödenecek. Satıcının hali iyi değil. Şimdi adam gelmiş buraya iki liranın üç liranın bizle pazarlığını yapıyor burada. Demiyor ki bu adama iki lira fazla vereyim de seneye de buraya gelsin. Onu da demiyor. İyi değil ya. Bir sene gelen adam ertesi sene gelmeyi düşünmüyor buraya. Ee, biz gelmedik mi bu millet bu kurbanı nereden alacak?
Mesela bizim devletimiz e, büyük hayvanlara teşvik ediyor. Burada kaymakam, kaymakamımız da aracılığıyla, muhtarlarımızın aracılığıyla e, bedava inek de verdiler köye yerleşsinler diye.
Ha?
Köyde otursunlar diye üç sene beş sene satmama şartıyla.
Zaten yarın gelecek.
Ama benim şurada mesela çevirebilirsin dört tane hayvanım var. O dört tane hayvana sadece ot olarak kırk kırk beş bin lira yediriyorum. Aylık. E, iki buçuk sene hesap etsene kaç lira para yapıyor. Bugün yüz yirmi, yüz yirmi bin lira şeyini veremiyorum. Tanesini veremiyorum. Yani kendi, kendi masraf ettiğimizin karşılığını alamıyoruz şu an.
Şu an alamıyorum.
Gerçekten alamıyoruz.
Bu sene hayvan satışları çok durgun. Pazarın hali zaten ortada. Bu saatte normalde bu pazarın dolu olması gerekiyor. Yaklaşık yüz elli büyükbaş hayvan var. Bunun kırk tanesi falan satılmış durumda.
Ben Yusufeli'nden geldim, Yamacısu köyünden. Satışa geldim, iş yapmadım. Yani daha siftah ettiğim yok. Durumlar iyi değil yani.
İyi değil değil mi?
İyi. Araba, yer parası, şu parası, su parası. Ne demek? Arabayla getirmişim, kiralık arabayla getirmişim.
Buraya da para ödeyeceksin.
Buraya da para ödeyeceğiz. Sabahtan ödeyemedik. Dedik istiftah yapar, onu da yapamadık.
Ardanuç'tan geldik, Aydın köyünden. Kurban satışlarımız yok denecek kadar az. Kendi masraflarımızı bile karşılamakta güçlük çekiyoruz. Durumumuz vahim. üç beş tane bir şey sattık. Araba parası, yol parası.
E borçlar?
Borçlar da var. O borçları söylemiyoruz tabii. Tarım krediye olan borçlar diğerleri.
on beş ile yirmi dört arası.
Geçen yıl?
Geçen yılda on ile on beş arasıydı. on ile on beş arası satıyorduk.
Geçen yem üç yüz dört yüzdü, bu sene sekiz yüz lira.
Evet.
Ne olacak, kurtaracak mı?
Yok, kurtarmayacak. Kurtarmayacak. Hep zarar, hep zarar.
Maalesef çok kötü. Geçen yılda aynı böyle röportaj yapmıştım. Bu sene, yani geçen seneyi aradık. Geçen sene bundan daha iyiymiş. Geçen sene on dört, on beş, on altı, on yedi sattı. Bu sene de aynı. Arpanın tonu on altı lira oldu. Bir tane kurban on altı lira, iki sene bak bir tane kurban parası etmiyor. Yani maalesef çok kötü. Bitti yani. Bu kadar da yani böyle bir şey olmaz ya. Bir emekliye dört milyon ne o harçlık veriyor. Ne yapsın o adam yani? Adama bir şey diyemiyorsun ki. Vatandaşa da bir şey diyemiyorsun.
O da gelip kurban almıyor.
Ya o da bir de üreticiler. Ondan sonra üretici niye üretmiyor? Nasıl üreteceğim? Benim köyümden on beş kişi yirmi kişi geliyordu. Bugün bir tek ben kalmışım. Ben de yarın ben de yokum. Hiç kimse yapmaz. Ben yapamam ya. Yapılmaz mı ya? Yapılacak iş değil.
Ben Saffet Bilek, Ardahan Artvin. Şu anda satışlar durdu. Satış, kimsede para yok. Para gücü kalmadı. Kimse alamıyor. E, devlet e, ikramiye verdi ama dört lira ne işe yarar? Tavuk bile alamaz. E, vatandaş ne yapsın? Para yok diyor. Adam geliyor, param yok diyor. Ne yapacaksın? Geçen sene, geçen sene verdiğimiz fiyata vatandaş koyun istiyor. E biz de onu veremiyoruz. İşin altında çıkamıyoruz. E burada gelmişiz bu düzün ortasında, burada efendim biz kurban satacağız, para kazanacağız veyahut da malımızı para edip herkesin kendine göre bir ihtiyacı var. Dağlarda, dağlarda. E bunun bunun tanesi yemiş efendim beş lira para, adam gelmiş diyor ki bana on beş lira ver. Nasıl ver? Nasıl yapacağız?
Fiyatlar cazip değil, uygun değil, vatandaşta para yok, alma gücü kalmamış, hayvanlarımız maliyetin üstündedir. otuz kiloluk hayvana vatandaş veriyor on üç lira, on dört lira. Kasapta hesaplasan otuz kilo yirmi bir yapıyor. Adam veriyor on dört lira, on beş lira, beş lira, beş lira orada kaybımız var. Maliyet yüksek, yem fiyatları yüksek. Maliyetin üstündedir artık. Allah kolaylık versin.